Fenerbahçe'de Şampiyonlar Ligi hesapları. Yıldız transferler. Sürpriz İrfan Can Kahveci gelişmesi. Fenerbahçe yönetimi, yeni sezonda Şampiyonlar Ligi'nde başarı için önemli transferlere imza atacak. En-Nesyri'den daha iyi bir golcü alınacak, teklif gelmesi halinde gönderilmesine kesin gözüyle bakılan Livakovic'in yerine de kaleci bakılacak. Fenerbahçe yeni sezonda bambaşka bir kadro kurmak için düğmeye basıyor. UEFA Şampiyonlar Ligi'nde başarı hedefleyen Sarı Lacivertli takımda transfer stratejisi de belirlendi. Öncelikli hamle kalede olacak. Dominik Livakovic'in teklif gelmesi halinde gönderilmesine kesin gözüyle bakılıyor. Teknik direktör Jose Mourinho'nun da Hırvat file bekçisinin yönetime gönderilmesi yönünde rapor verdiği öğrenildi. Sportif direktör Mario Branco'nun dünyaca ünlü bir isim arayışında olduğu bildirildi. İkinci hamle ise forvet hattına yapılacak. Edin Dzeko'nun kalıp kalmayacağı konusu bir türlü netlik kazanmazken, En-Nesyri'nin yerden vuruşlarda, kafa vuruşlarındaki kadar etkili olmadığı düşünülüyor. Bu bölge için listenin başına Juventus'un 25 yaşındaki yıldız forveti Dusan Vlahovic yazıldı. Serie A ekibinden sezon sonunda ayrılması beklenen Sırp golcü ile masaya oturulacak. Bu transferdeki en büyük engelin 45 milyon euroluk bonservis bedeli olduğu ortaya çıktı. Bu yüksek bedele rağmen yönetim tüm şartlarını zorlayacak. Fenerbahçe'nin golcü transferinde listenin ilk sırasına yazdığı Dusan Vlahovic, bu sezon Juventus formasını 37 maçta terletirken 14 gol attı, 5 asist yaptı. Bu iki önemli transferin yanında ara transfer döneminde kiralık olarak gelen, ancak gösterdiği performansla bir anda ilk 11'in vazgeçilmez isimlerinden biri olan Milan Skriniar'ın da bonservisi alınacak. Fenerbahçe yönetiminin hem oyuncuyla hem de kulübü Paris Saint-Germain ile görüştüğü ve prensip anlaşmasına vardığı öğrenildi. Fenerbahçe'nin tecrübeli savunma oyuncusu Milan Skriniar'ın menajeri Roberto Sistici devre arası yaşanan transfer süreci ile ilgili önemli açıklamalar yaptı. Oyuncusunun Galatasaray'a hiçbir şekilde söz vermediğinin altını çizen Sistici, bir oyuncu söz verdiği zaman zaten resmi imzayı atar. İngiltere, İspanya ve İtalya'dan ilgilenen kulüpler vardı. Skriniar Paris Saint-Germain'den ne kazanıyorsa o paraya anlaşacaktı. Pazarlık yapan tüm kulüpler için şartlar aynıydı. İlk Galatasaray kontak kurdu. Sonra Fenerbahçe'den de ilgi geldi. Galatasaray kulübünden direkt bir temas olmadı. Fenerbahçe ise bana direkt sportif direktörü üzerinden temas kurdu. Teklifleri çok net ve direkti. O yüzden işler hızlı yürüdü ve sonuçlandı. Bu imzada mesele para meselesi değil, hissiyat meselesiydi. Fenerbahçe transfer sürecinde çok netti. 100 tane toplantı ve telefon konuşması yapmamız gerekmedi. Skriniar Fenerbahçe'de olmaktan dolayı çok mutlu. Ailesi de mutlu. Tüm odağı lig yarışı dedi. Sürpriz İrfan Can Kahveci gelişmesi.
Fenerbahçe'de forma şansı bulamayan İrfan Can Kahveci ile ilgili sıcak gelişmeler yaşandı. Milli futbolcu için Süper Lig'den Trabzonspor ve Fransa'dan Rennes devreye girdi. Geçtiğimiz yıl kariyer sezonunu yaşayan İrfan Can Kahveci, Avrupa'dan gelen tekliflere rağmen Fenerbahçe'de kalmayı seçmiş ve sözleşmesini uzatmıştı. 29 yaşındaki futbolcunun maaşı yükseltilmişti. Yıldız Kanat 3 yıllık imza ile takımda tutulmuştu. Ancak bu sürecin ardından Jose Mourinho tarafından tercih edilmeyen İrfan Can, kulübeye mahkum kaldı. Tecrübeli futbolcuya Süper Lig'den Trabzonspor ve Fransa'dan Rennes'in talip olduğu öne sürülüyor. Fırtına'da teknik patron Fatih Tekke'nin gelecek yıl kanat bölgesini güçlendirmek istediği biliniyor. Kahveci'nin Uğurcan Çakır ile yakın arkadaş olması Bordo Mavililerin elini güçlü tutuyor. Öte yandan Rennes'in ise 2022'den beri İrfan Can aşkı bitmiyor. O dönem Avrupa Ligi maçında Rennes'in ağlarına sarsan İrfan Can, uzaktan şutuyla futbol severleri büyülemişti. Milli Yıldız ise şimdilik transferi hakkında konuşmama kararı aldı. İstediği forma şansını bulamayan İrfan Can'ın ayrılık durumu sezon sonunda masaya yatırılacak. Deneyimli oyuncu, bu sezon Fenerbahçe forması ile 37 maçta boy gösterirken bir gol ve 3 asist kaydetti.